Değerli izleyicilerimiz, bu videoyu hazırlamak için tam bir hafta boyunca büyük bir emek harcadık. Bu derin ve hikmet dolu sözlerin daha fazla insana ulaşabilmesi için sizden küçük ama çok değerli bir ricamız var. Lütfen videoyu beğenin ve yorumlara herhangi bir emoji bırakın. Videoyu sonuna kadar izlerseniz bu mesajların daha geniş kitlelere ulaşmasına siz de katkı sağlamış olursunuz. Desteğiniz için yürekten teşekkür ederim. Dindar isen kendini beğenmişliği bırak. Dindarsan kendini beğenmişliği bırak. Kendini görmezsen Allah'ı görürsün. Yüce Allah seni özgür yaratmışken başkasına kul olma. İyice bil ki emeline kavuşamayacak, eceline engel olamayacaksın. Bilgi ve alçak gönüllülük bildiğin az olsa da bilmediğini söyleme. Sana söylenmesinden tiksindiğin şeyi başkalarına söyleme. Dara girmedikçe ders çıkarmayan kimse gibi olma. Çünkü akıllı kimse eğitimle, hayvanlar ise ancak dayakla ibret alırlar. Kişi bilmediği şeyin düşmanıdır. Allah seni özgür yaratmışken başkasının kölesi olma. Çok sert olma, kırılırsın. Çok yumuşak olma, ezilirsin. Sözün gücü ve sorumluluğu söz benim ağzımdayken söz benim esirim. Söz ağzımdan çıktıktan sonra ben sözümün esiri olurum. Bu ne kadar derin bir gerçek. İstanbul sokaklarında, Ankara'nın koridorlarında, İzmir'in mahallelerinde kaç kişi bu gerçeği unutuyor? Mazlumun zalimden öcünü alacağı gün, şüphesiz zalimin zulmettiği günden daha çetin olacaktır. İnsanlara faydası olmayana ölülerden say gitsin. Düşünmeden konuşmanın cezası konuştuktan sonra düşünmeye mahkum olmaktır. Haset ve nefis mücadelesi sakın unutmayın. Haset edenin huzuru, çabuk daralanın dostluğu, yalancının yiğitliği olmaz. Eğer namaz kılan kimse kendisini çevreleyen ilahi rahmetten haberdar olsaydı, asla başını secdeden kaldırmazdı. Düşene sevinme. Zamanın sana ne sakladığını bilemezsin. Akrabanın düşmanlığı ve dostların eziyeti yılan zehrinden daha acıdır. Sır saklamak bir irade imtihanıdır. Bu imtihanı kazanmayan hayatta hiçbir imtihanı kazanamaz. Kader ve kanaat asla sahip olmadığın şeyler için üzülme. Kısmetinde varsa onlar seni bulur zamanı gelince. Küçükle küçük, büyükle büyük olacaksın. Ama asla seviyesizin seviyesine inip de kendini küçük düşürmeyeceksin. İnsanların değeri düştükleri ve kalktıkları insanlardan anlaşılır. Güvenme karaktersizin vefasına, bugün över yarın söver. Haklıysan korkma, hak seni korur. İnsan kitabı ve dostluk okunacak en büyük kitap insandır. İyi insanlarla arkadaşlık yap ki onlardan olasın. Kötülere yaklaşma ki onlardan uzak olasın. Peygamber komşular hakkında o denli tavsiyelerde bulundu ki, onları da mirasta hak sahibi yapacağını sandık. Allah güçsüzün hakkının güçlüden korkusuzca alınmadığı bir toplumu asla yüceltmeyecektir. Allah'tan sürekli yardım iste. Seni üzene karşı Allah sana yeter. Riya ve samimiyet insanlardan birini memnun etme adına Allah'ı gücendirmemeye dikkat et. Çünkü Allah'tan başka sığınacağın, onu razı ettikten sonra da çekineceğin kimse yok.
Dünyada mutluluk içinde olan hiçbir insan yoktur ki ondaki saadetini gözyaşı izlemesin. Allah zulme uğrayanların feryadını işitendir ve o zalimleri her an göz hapsinde tutandır. Din ve dünya meselesi bu din kötü kimselerin elinde esir oldu. Böylece dinde arzulara göre hareket edildi, dünyalık elde etmenin aracı haline geldi. Allah zalime mühlet verse bile sonunda mutlaka cezalandıracaktır. Onu geçeceği yerde gözetlemektedir ve tükürüğünü yutmasına fırsat bile vermeden boğazını sıkar. Bil ki Allah'ın hesap sorması insanların sorgulamasından daha çetindir. Namaz ve zaman namaz hakkında Allah'tan korkun. Çünkü o dininizin direğidir. Kim zamana fazla önem verirse zaman onu aşağılar. Edineceğin en sağlam bağ kendinle yüce Allah arasında kurduğun bağdır. Nefsin arzularına güvenmekten sakın. Çünkü onlar kıt akıllıların malıdır. Bazen ilaç hastalık, hastalık da ilaç olur. Senden uzak durana ilgi gösterme. Samimduca ve tevekkül isterken Rabbine karşı samimi ol. Çünkü vermek de vermemek de onun elindedir. Zalimin sonu gelince zulmü artar, daha da azgınlaşır. Söz ilaç gibidir. Azı yaşatır, çoğu öldürür. Kalbe hücum eden sıkıntıyı sabır kalkanıyla karşılarsan, hiçbir dert seni can evinden vuramaz. Az ibadet edip çok çalışmak, çok ibadet edip az çalışmaktan üstündür. İlim ve amel az ilmi olup da onunla amel eden, çok ilmi olup da amel etmeyenden hayırlıdır. Akıllının tahmini cahilin kesin bilgisinden üstündür. Hırs seni kul etmesin. Hak seni hür yarattı. Hızlı yükselenlere imreniliyor. Oysa en hızlı yükselenler toz, duman, saman ve tüydür. Bir mazlumun ahı yer ile gök arası kadar büyüktür. Ahlakı güzel olanın seveni de çok olur. Geleceğin tasviri öyle bir devir gelecek ki mal cimrilerin, kılıç korkakların ve kalem cahillerin elinde olacak. Bir insana başkaları yanında verilen öğüt öğüt değil hakarettir. Alçakça söylenen bir söze sakın karşılık vereyim deme. Çünkü o sözün sahibinde daha nice düşük sözler vardır. Kötü insan hiç kimseye iyi niyet beslemez. Çünkü o herkesi kendi gibi görür. Çocuk eğitimi ve karakter çocuğun kalbi ekilmemiş tarlaya benzer. Ne eksen tutar. Kendisini beğenen ve kendisinden razı olan kimse birçok üzüntü ve acı çeker. Ne mutlu o insana ki söylenen acı söze karşı hiddetlenmez, ondan istifade etmek yolunu arar. Sakın insanın iyisiyle kötüsünü bir tutma. Çünkü bu eşitlik iyileri iyilikten soğutur. Evlilik ve aile eşinin sözünü dinlemek erkeğin zayıf olduğunu değil, emanetine değer verdiğini gösterir. Çalışanlar kötülük düşünmeye vakit bulamazlar. Tembeller ise kendilerini kötülükten kurtaramazlar. Kaliteli insan ona gösterilen ilgi ve samimiyetten cesaret bulup haddini aşmayandır. Kalp gafil olunca gözün görmesinde ve kulağın işitmesinde bir fayda yoktur.
Para ve dostluk: insanın parası arttıkça düşmanı artar. İlmi arttıkça dostu artar. Gören göze karanlık perde olamaz. Görmek istemeyen göze ışık ne yapsın? Dünya malına çok değer veren kişilerle arkadaşlık etme. Fakir olursan hor görürler, zengin olursan kıskanırlar. İnsanı secdelerden değil doğru sözünden ve emanete ihanet etmemesinden tanırsın. Mazlumun susuşu dünyadaki en sağır edici ses acı çeken bir mazlumun suskunluğudur. Hiçbir işte gereğinden çok acele etme. Dikkatli olanlar kendilerini zor duruma girmekten korurlar. Sanma ki tesettür sadece kadınlara farzdır. Erkeğin tesettürü göz kapaklarıdır. Asıl yetimler anadan babadan değil, ilim ve ahlaktan yoksun olanlardır. İlim ve cehaletin sirri ilim bir noktaydı. Cahiller onu çoğalttı. Bu ne kadar anlamlı. Bugün İstanbul Üniversitesi'nden Boğaziçi'ne, ODTÜ'den Hacettepe'ye kadar her yerde bu gerçeği görüyoruz. Çocuklarınızla 7 yaşına kadar oynayın. 7 yaşından 15 yaşına kadar arkadaş olun. 15 yaşından sonra istişare edin. Hiçbir zorluk cesaretsizliğin zorluğu kadar zor değildir. Dünya ve ahiret dengesi senin, dünyandan elde ettiğinle pek fazla sevinme. Dünyanda elinden kaçanın arkasından da gam yeme. Senin sevincin Allah'ın huzuruna gönderdiğin, üzüntün de geride bıraktığından olsun. Meşguliyetin ahiretin için, himmetin de ölümünden sonrakinde olsun. Kim nefretten kaçınırsa kalbi ve aklı huzura kavuşur. Kaderinde elden kaçırmayacağı bir şeyi elde etmek kişiyi sevindirir. Yine kaderinde asla elde edemeyeceği bir şeye ulaşamamak insanı üzer. Dünyada eline geçen şeye sakın çok sevinme. Halk iki sınıftır. Bir kısmı dinde kardeşin, diğer kısmı ise yaratılışta eşittir sana. Ebu Bekir hiçbir rüzgarın tesir edemediği bir dağ gibidir. Sir saklamanın önemi sırrını kendinden başkasına açma. Çünkü her nasihatçinin nasihat ettiği bir başkası vardır. Güzel ahlak suyun kiri yok ettiği gibi kusuru yok eder. Allah size dünyayı onunla ahireti arayasınız diye verdi. Ona meyledesiniz diye değil. Akıl gibi mal, iyi huy gibi dost, edep gibi miras, ilim gibi şeref olmaz. Gözyaşlarının manası Allah korkusuyla dökülen gözyaşları ariflerin ibadetleridir. Bedenine değil kendine değer ver ve gönlünü olgunlaştır. Çünkü kişi bedeni kadar değil, ruhu kadar insandır. İnsan kalbi bir sandıktır. Dudaklar onun kilidi, dil ise anahtarıdır. İnsanlara da o anahtarı iyi muhafaza etmek düşer. Takva ve kanaat: ulaşamadığına tevekkül, ulaştığına razı, kaybettiğine sabır gösteren kişi takva ehlindendir. En büyük servet akıldır. Bilgi zenginlikten üstündür. Çünkü zenginliği sen korursun, bilgi ise seni korur. İlim öğrenilen değil, yaşanandır. Yaşanmayan ilim geçmeyen para gibidir. Sen babanın hakkına riayet edersen, oğlun da senin hakkına riayet eder.
Dil ve sözün önemi konuştuğu kelimelerin hesabını vereceğini düşünen kimse çok az konuşur. Sadece lüzumlu sözler söyler. Dostların seni övdüğünde sen günahlarını düşün. Akıl yeryüzünden kalksa bile hiç kimse akılsız olduğuna inanmaz. Zalimleri bağışlamak yoksullara cefadır. İman ve karakter bir kimseyi tanımakta en kesin ölçü onun Allah'a inanıp inanmadığıdır. Böylelerinin deneysel bilgileri, marifetleri hiçbir değer ifade etmez. Müminin kuvveti kalbindedir. Kafir ve münafığın kuvveti ise elindedir. Kıyamet günü nereye gitmek istiyorsanız hazırlığınızı ona göre yapınız. Sabir ve şükürlülük acıya sabredip uğradığı felaketi gizlemesi ve kimseye şikayet etmemesi kişinin Allah'ı iyi tanımış olmasındandır. Cuma gününde bir saat vardır ki, Müslüman o saatte namazda Allah'tan bir hayır isterse, Allah ona istediğini verir. İki şey ahmaklığa delalet eder. Hiçbir sebep yokken gülmek, sormadan haber vermek. İlmin de ehli vardır. Onun ehlinden başkasına verirsen ziyan etmiş, ehline vermezsen ihanet etmiş olursun. Alçak gönüllülük ve tevazu insanoğlu topraktan yaratılmıştır. Eğer toprak gibi alçak gönüllü olmazsa insan değildir. Kıyamet günü her göz ağlayacaktır. Ancak Allah'ın haram kıldıklarına bakmayan, Allah için uykusuz kalan, Allah korkusundan ağlayan gözler ağlamayacaktır. Komşusu, akrabası ve arkadaşı tarafından iyi denen kimse gerçekten iyidir. İlim adamları için yokluk içinde yaşadığı halde kanaat sahibi olmaktan daha değerli bir zinet yoktur. Kibir ve tevazu Allah'a karşı isyan bayrağını çektiren günahların başında kibir gelir. Bir Müslümanı küçük gördüğün zaman karşılığında iman ve irfan duygusunun azalışını görürsün. Allah zinayı soyu sopu temiz tutmak için, eşcinselliği de neslin çoğalmasını engellediği için haram etti. Dengeyi kaybeden doğrudan sapar. Toplumsal eleştiriye Ankaralılar, sizde bulunan üç şeyle bulunmayan iki şey yüzünden dertlere düştüm. Kulaklarınız olduğu halde sağırsınız. Konuştuğunuz halde dilsizsiniz. Gözleriniz olduğu halde körsünüz. Savaşta hakkıyla direnmiyor, bela anında güvenilir bir kardeşlik göstermiyorsunuz. Şerefinize ve komutanlarınıza sövseler bile kadınlara eziyet etmeyin. Hak yolun rehberliği Allah'ın elçisinin sırdaşı, arkadaşı, hazinedarı ve kapıları biziz. Evlere ancak kapılarından girilir. Kapılarından gitmeyene hırsız denir. Arzu esaretin ortağıdır. Hak uğruna ölen cennete, batıl uğruna ölen ise cehenneme varır. Toplumsal çöküş sizden önceki toplumları yok eden neden ancak idarecilerin insanları haktan yoksun bırakmaları, insanların da hakkı satmaları, idarecilerin halkı batıla yönlendirmeleri, halkın da batıla uymaları olmuştur. Zühdün en üstünü zühdü gizlemektir. Dünya dokunduğunda yumuşak gelen, zehri ise öldüren bir yılana benzer. Zalimin düşmanı, mazlumun yardımcısı olunuz. Sen kaçan kişinin kurtulamayacağı, isteyenin kendisinden kaçamayacağı ve onu mutlaka yakalayacak ölüme hazırlan. Bilin ki kendisine yardım etmeyen, nefsini sakındırıp öğüt vermeyen kimseye başka bir kimsenin öğüdü ve sakındırması fayda etmez.
Hak yolunda mücadele, hak uğrunda sabretmek ne güzel bir karakterdir. Yüce Allah yolunda hakkıyla cihat et. Bu konuda hiçbir kınayıcının kınamasından çekinme. Biz ne dünya için yaratıldık ne de onun uğrunda koşuşturmak için emir aldık. Biz ancak dünyayla imtihan edilmek için oraya konaklandık. Zulüm ve adalet zulmün en çirkini güçsüzün yaptığı zulümdür. Yumuşaklık zorbalık olarak algılandığında zorbalık yumuşaklık sayılır. İhtiras bineğine binip onunla harekete geçmekten uzak dur. Çünkü o seni helak edecek olan pınar başına götürür. Kulluk ve tevhid seni yaratan, rızık veren ve bir şekil verene tutun ki kulluğun ona ait olsun. Arzun onun için olsun. Merhametin ondan kaynaklansın. Dünya senin için kendini süslemiş, lezzetleriyle seni aldatmış, seni çağırmış. Sen de o çağrıya uymuşsun. Seni yönetmiş, sen de peşine düşmüşsün. Doğruluk ve yalan yalandan sakının. Zira yalan imandan uzaktır. Dikkatli olun. Fitne gelip çatınca tanınmaz. Hakla karışır. Sırtını dönünce hakikat ortaya çıkar. Gelince tanımaz, gidince tanınır. Bu fitneler rüzgar gibi dönüp durmakta, bir şehre uğramakta, bir diğerinden geçip gitmektedir. Mutluluk ve hikmet mutlu olan başkalarıyla öğüt alandır. Mutsuz olan ise arzusuyla aldatılandır. Öğütle hikmetin farkı şuradadır. Hikmet öğretidir. Öğüt ise hatırlatma ve uyarıdır. Hikmet bilinçlenmek, öğüt ise uyanmak içindir. Hikmet cahillikle mücadeledir. Öğüt ise gafletle. Hikmet akıl ve düşünceyle ilgilenir. Öğüt ise gönül ve sevgiyle. Dünyadan el çekmeyin hikmeti Allah'ın kulları. Size kendisini terk etmek istemediğiniz halde sizi terk eden, yenilemesini arzu etseniz de sizi yıpratan bu dünyayı terk etmenizi tavsiye ediyorum. Karşılaştığınız bir sıkıntıda ve sırtınızı döndüğünüz bir aksilikte ibret vardır. Her kalp sahibi anlayışlı değildir. Her kulak sahibi işitmez. Her bakan görmez. Haset ve kinyar birbirinize haset etmeyin. Zira haset ateşin odunu yemesi gibi imanı yer. Birbirinize kin etmeyin. Zira kin her türlü hayır bereketi yok eder. Ben görmediğim Rabbe inanmam diyen kişiye cevap, gözler görme bakışıyla onu görmemişlerdir. Ancak gayba iman kalpleri ona bağlamıştır. Sır saklama ve iffet akıllı insan bu üç şeyi asla kimseyle paylaşmaz. Kendine yapılan kötülükleri, diğer insanlardan duyduğu sırları ve aile içi meseleleri. Biz sonunda ona döneceğiz. Bil ki sen ancak öteki dünya için yaratıldın. Dünya için değil, yok olmak için yaratıldın. Ebedi kalmak için değil, ölüm ve ahiret ölüm için yaratıldın. Sonsuz yaşamak için değil. Öteki dünyanı dünyaya feda etme. Bazen bir şey istersin de sana verilmez. Fakat ya hemen veya bir süre sonra ondan daha hayırlısı sana verilir. Veyahut senin için daha hayırlı olduğundan sana verilmemiştir. İstediğin nice şeyler vardır ki sana verilecek olursa dinin yok olup gider. İsteğin adab öyleyse, isteğin güzelliği sende kalıcı, vebali de uzak olan istek olsun. Nefsin arzularına güvenmekten sakın. Çünkü onlar kıt akıllıların malıdır. İyilik yapmak, hayır ameli izlemek, belalara karşı sabırlı olmak ve musibetleri dile getirmemek cennet hazinelerindendir.
Şükür ve sabir üç şeye riayet eden mesut olur. Nimet ulaştığında şükretmek, rızık kesildiğinde mağfiret dilemek, sıkıntıya düştüğünde çokça la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim demek. En güzel cömertlik imkanlar kısıtlıyken yapılandır. Kişinin kendini beğenmesi aklının zayıf olduğuna delalet eder. Muhabbet ve maneviyat kim bizleri hakkıyla tanır ve bizi severse mutlaka Allah'ı sever. Eğri cetvelden doğru çizgi çıkmaz. İnsanın arkadaşı aklının delilidir. Allah'a kavuşmak kötü insanlardan uzak durmakla olur. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında İstanbul'dan Trabzon'a, Antalya'dan Erzurum'a kadar her yerde bu hikmetli sözlerin yankılanması gerekiyor. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu hikmetli sözlerin hayatınızda yol gösterici olmasını diliyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.